Dersimizle alakalı soru soracağım.
Tabii.
Geçen hafta işlediğimiz hiyerarşi konusunda
Heh.
hiyerarşik denetim, hukukilik ve yerindelik denetimlerini de kapsar derken orada yerindelik denetimleri derken neyi kastediyoruz?
Hı hı.
Çünkü ben orayı anlamamışım.
Tamam, yerindelik denetiminden bahsedeyim. Şimdi idari vesayete geçeceğiz. Diyeceğiz ki idari vesayette sadece hukukilik denetimi vardır diyeceğiz ama hiyerarşide hem hukukilik hem de yerindelik denetimi. Efendim yerindelik denetimi nedir? Yerindelik denetimi demiştim ki gidip de o yerde, yerinde yapılan denetim o anlamda değil. Yerindelik denetimi eskiler icabı hale uygunluk denetimi derler demiştik. İcabı hal yani durumun gereklerine uygun mu değil mi diye. Mesela örnek vermiştim. Demiştim ki ben amirim. Efendim geldim dedim ki şu odayı bir düzenleyin bakalım dedim. Asıl olarak karşı gelemezsiniz, şikayet edemezsiniz, dava açamazsınız. Çünkü hukuka uygun bir emir demiştik. Efendim ne yapacaksınız? Odayı düzenleyeceksiniz, emirleri yerine getireceksiniz. Sonra geliyorum, denetliyorum. Baktım hiç güzel olmamış dedim. Hiç beğenmedim. Boyası hiç güzel olmamış. Ne bileyim işte şu tablonun orada hiç işi yok. Çok saçma olmuş. Hiç beğenmedim. Bunu düzeltin dedim. Değiştirin, kaldırın bunu. Bu işte yerinde yapılan denetim ama gidip de o yerde yapılan anlamında değil. Yerindelik denetimi dediğimiz bu. Durumun gereklerine uygun mu değil mi diye yaptığım denetim. Hukukilik denetimi nedir? Alıyorum elime kanun, tüzük, yönetmelik. Efendim işte yazıyor burada kanunda diyor ki duvarlar beyaz olacak. Evet beyaz yapmışsınız tamam. Duvarın ortasında diyor güzel bir tablo olacak. Evet yapmışsınız. Bakın bu hukuka uygunluk, hukukilik denetimidir. Niye? Yönetmelikte, kanunda, tüzükte ne diyorsa ona göre denetim yaptım. Bunun adı yönetmelik, düzeltiyorum. Bunun adı hukukilik denetimidir. Kanunda, tüzükte, yönetmelikte ne diyorsa ona göre denetim yaptım. Bana göre yok, amire göre yok. Kanunda, tüzükte, yönetmelikte ne diyorsa bu hukukilik denetimi. Ama yerindelik denetimi de bir nevi amire göre denetim, bana göre. Geliyorum bakıyorum, aa güzel olmuş tamam diyorum, bravo çok güzel yapmışsınız. Bu durumun gereklerine, olayın, o anın, o konunun, o durumun gereklerine uygun mu değil mi diye yaptığım denetim. Yerindelik denetimi de bu demek Meral'cim, oldu mu?
Evet hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Var mı başka sorumuz sevgili arkadaşlar?
Yok hocam.
O zaman idari vesayetle devam edebiliriz sevgili arkadaşlar.
Hocam benim
Geçen hafta idare hukukuna başlamış idik. İdare hukuku efendim işte kabaca ve kısaca demiştik ki idarenin kendi içerisindeki veya idarenin diğer kişilerle ilişkilerini düzenleyen bir hukuk dalı demiştik. Özelliklerinden bahsettik, kaynaklarından bahsettik ve anayasal ilkelere geçtik. İdare hukukuyla ilgili anayasal ilkelerde genel ilkeler, özel ilkeler diye ayırmıştık.
Genel ilkeleri zaten anayasa hukuku dersinde gördük diyor. Şöyle hızlıca bir üzerinden geçmiştik. Bizi esas özel ilkeler ilgilendiriyor demiştik. Özel ilkeler de anayasanın 123 ile 129. maddeler arasında yer alan ilkelerdi. Bakın bu konu kaymakamlık sınavı içinde, hakimlik sınavı içinde çok önemli. Bu giriş konumuzda sorular genelde bu özel ilkeler kısmından gelir sevgili arkadaşlar. Neler vardı? 123 ile 129'u çok iyi bilin demiştim. Özellikle 125 ile 127'yi ezberleyin demiştim. Hem sizde hem hakimlikte hem de kaymakamlıkta kesinlikle aşağı yukarı diyelim. Her yıl bir soru gelir. Bu üç sınavı veya kurum sınavlarını düşünürseniz kesinlikle o konudan soru var. O sene girdiğiniz sınavlardan 123 ile anayasanın 123 ile 129. maddeler arasında kesinlikle bir sınavlarda soru göreceksiniz. Ha bu KPSS olur, ha hakimlik olur, ha kaymakamlık olur veya kurum sınavı olur. O nedenle 123 ile 129'u çok iyi bileceksiniz. 125 ile 127'yi de adınız gibi ezberleyeceksiniz. 125. madde mesela idari hakimlik için, yani o da neredeyse her yıl soru gelir. Sizde de gelir, KPSS'de gelir, kaymakamlıkta 127, sizde 13 tane sorunun geldiği bir konu şimdiye kadar. Bakın 127. madde mahalli idarelerle ilgili anayasal ilkeler. Geçen sene kaymakamlıkta yine vardı mesela. Bir önceki sene sizde yine vardı mesela. Aşağı yukarı neredeyse her yıl mutlaka soru gelir. 123'te 129'u çok iyi çalışıyoruz. Çok çok iyi çalışıyoruz. Ezberlesek yeridir. Hele hele onlar arasında 125 ile 127'nin bir ayrı yeri var dedik. Onları da adımız gibi ezberleyeceğiz. Neler geçiyor işte o 123'te 129? Kanuni idare hemen 123. maddede geçen idarenin bütünlüğü, idari vesayet, kamu tüzel kişiliği, merkezden yönetim, yerinden yönetim, yetki genişliği, yargı yolu, efendim savunma alınması, işte idarenin mali sorumluluğu gibi mesela 125'te geçen ilkeleri saymıştık, sıralamıştık sevgili arkadaşlar. Kanuni idareyle başladık, onu gördük. Efendim işte idarenin bütünlüğü ikinci ilkemize geldik. Bu arada onlardan demiştim ki o özel ilkelerden o şemamızı hatırlayın hani. Üç tanesi var ki işte sizde toplam 17-18 tane soru geldi. Kaymakamlıkta, hakimlikte 20'den fazla sorumuzun geldiği. Hangileriydi onlar? Kanuni idare. Düzeltiyorum, kanuni idare yok. İdarenin bütünlüğü, idari vesayet ve kamu tüzel kişiliği. Özellikle bu üç ilke, onlar arasında da bu üç ilke son dakika çalışacağımız ilkeler olsun demiş idim sevgili dostlar. İdarenin bütünlüğüyle işte kanun idareyi gördük. İdarenin bütünlüğüyle başladık. İdarenin bütünlüğü demiştik ki idare kuruluş ve görevleriyle bir bütündür ve kanunla düzenlenir diyordu anayasada 123. maddede. Kanunla düzenlenir dediği için kanuni idare ilkemizi çıkarıyoruz dedik. Bir bütündür dediği için de idarenin bütünlüğü ilkesini çıkarıyoruz dedik sevgili arkadaşlar. Efendim İdarenin bütünlüğünü sağlayan iki tane aracımız vardı. Hiyerarşi ve idari vesayet. Hiyerarşi anayasal bir ilke değildi. Dikkat edin demiştim. O şemaya dönmüştük. Bakın hiyerarşi bu şemamızda anayasal ilkeler arasında yok. Ama idari vesayet anayasal bir ilke demiştik. İşte 127. maddede düzenlenmiş. Şimdi oradayız sevgili arkadaşlar. İdari vesayetten devam edeceğiz. Hiyerarşinin özelliklerini görmüştüm. Saymayayım şimdi tekrar idari vesayeti anlatırken zaten kıyaslayacağım. Bir daha göreceğiz. Hem bu arada hatırlamış oluruz sevgili arkadaşlar. Efendim şimdi bu arada dersimiz 10 dakika sonra bitecek. Her seferinde tekrar bir ders açacağım, göndereceğim size sevgili arkadaşlar. İnşallah öğleden sonra bir gibi de diğer normal şeyimize geçeceğiz, hesabımıza geçeceğiz. Oradan yapacağız. Şu an orada başka ders olduğu için böyle yaptık. Efendim idari vesayet ne demek sevgili dostlar? İdari vesayet, vesayet denetimi diyoruz, idari vesayet diyoruz. İdari vesayet dediğimiz sevgili arkadaşlar, merkezi idarenin yerinden yönetim kuruluşları ile arasındaki ilişkiyi sağlayan, o bütünlüğü sağlayan ikinci aracımız. Bakın o teşkilat şemamızı hatırlayın. Hani böyle biraz çizmiştim ya, buraya biraz şey de olmuştu, kötü de olmuştu ama yeter demiştik. Efendim işte merkezi idarenin teşkilat şemamızda burası demiştik. Yerinden yönetim arasında o idarenin bütünlüğünü sağlayan bir araç. Merkezi idarenin yerinden yönetim kuruluşlarını denetlemesidir diyoruz kabaca sevgili arkadaşlar. Vesayet ne hocam? Vesayeti bir türlü anlamıyorum. Vesayet denetim demek. Öyle aklınızda kalsın. Merkezi idare yerinden yönetim kuruluşlarını denetliyor. Odur işte sevgili dostlar. Vesayet denetimi veya vesayet dediğimiz kabaca ve kısaca odur. Aklınızda öyle kalsın sevgili arkadaşlar. İdari vesayet merkezi idarenin yerinden yönetim kuruluşlarının eylem ve işlemleri üzerinde kanunla belirtilen hallerde sahip olduğu yetkiye denilmektedir demiş. Bakın tanımını yapmış. Merkezi idarenin yerinden yönetim kuruluşlarının eylem ve işlemleri üzerinde kanunla belirtilen hallerde, kanuni olmak zorunda, birazdan özelliklerinde bahsedeceğim. Kanunla belirtilen hallerde sahip olduğu yetkidir demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir geri geleyim. Ne diyoruz biz genel tanımda? Merkezi idarenin yerinden yönetim kuruluşları üzerinde sahip olduğu yetki. Şimdi anayasanın 127. maddesi ne diyor? Merkezi idare diyor, mahalli idareler üzerinde efendim vesayet yetkisine sahiptir diyor bakın burada. Merkezi idare, mahalli idareler üzerinde vesayet yetkisine sahip. Şimdi burası çok önemli. Neden önemli? Bizim genel tanımımızla, yani bir önceki şurada yer alan şu tanımla bir sonraki yani anayasanın 127. maddesinde yer alan tanım arasındaki farkı görebiliyor musunuz sevgili arkadaşlar? O farktan 3 tane soru geldi bakın. O size verdiğim çıkmış sorularda da var. Elinizdeki veya kitaplarınızdaki o çıkmış sorularda da var. Bu genel tanım ile anayasanın 127. maddesinde geçen tanım arasında bir fark var. O farkı görebiliyor musunuz?
Hocam kamu tüzel kişiler vardı ya, diğer kuruluşlar dediğimiz yerinden yönetimde.
Evet.
O anayasada dahil etmemiş, mahalli idareleri dahil etmiş.
Çok güzel Meral'cim. Aynen öyle. İdari teşkilat şemamızı hatırlayın. Yine şuraya şöyle küçük kabaca bir çizeyim. Yine biraz zorlanacağız bu kalem olmadığı için ama şey yapabilirsem. İdari teşkilat biliyorsunuz. Merkezden yönetim, yerinden yönetim diye ikiye ayırmıştık. Merkezden yönetim, yerinden yönetim diye. Bir dakika, niye böyle uğraşıyorum ki ben? Daha kolayı var. Daha kolay var. Niye böyle uğraşıyorum ki? Efendim bakın idari teşkilatta sevgili arkadaşlar merkezden yönetim şu an ekranınızda görüyorsunuz değil mi? İdari teşkilat şeyimizi.
Evet hocam.
Şimdi idari teşkilatta merkezden yönetim, yerinden yönetim diye ikiye ayırıyoruz sevgili arkadaşlar. Efendim merkezden yönetimi de kendi içerisinde başkent teşkilatı ve taşra teşkilatı diye ayırıyoruz. Yerinden yönetimi de yer yönünden ve hizmet yönünden yerinden yönetim kuruluşları diye ikiye ayırıyoruz. Yer yönünden ve hizmet yönünden yerinden yönetim kuruluşları. Bakın şöyle döneceğim tekrar buraya. Bizim genel tanımımızda ne diyor? Merkezi idarenin yerinden yönetim kuruluşları üzerinde. Merkezi idarenin şuranın yerinden yönetim kuruluşları üzerinde sahip olduğu denetim yetkisi diyor. Genel tanım bu. Merkezi idarenin yerinden yönetim, bütün yerinden yönetim üzerinde sahip olduğu yetki diyor. Biz şöyle bir ok çıkartmıştık. Merkezi idarenin yerinden yönetim üzerinde sahip olduğu yetkiye idari vesayet diyoruz demiştik. Merkezi idarenin bütün yerinden yönetim kuruluşları üzerinde dikkat. Ama şimdi anayasadaki 127. maddedeki ifadeye gelelim. Ne diyor? Merkezi idare. Merkezi idare şurası. Bunların hepsini bir geri alayım. Merkezi idare şurası. Mahalli idareler üzerinde diyor vesayet yetkisine sahip. Yani anayasanın 127. maddesine göre uyanın lütfen, burası önemli. Bakın o soruyu sürekli gönderiyorsunuz bana. Hocam niye bu böyleydi diye. 3 kere soru gelmiş. Üçü de kaymakamlıkta.
Sizde de gelebilir. Lütfen dikkat, uyumayın, iyi dinleyin burayı. Sık sık gönderiyorsunuz o soruyu. Ama diyorum artık telefonun hafızasında şey oldu. İdari vesayet anayasaya göre neydi, işte normalde neydi diye. Hani bu telefon çok kullanılan kelimeler hafızaya alıyor ya. Emin olun öyle oldu şu anda bende. Tık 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 onları baş harflerini yazınca o kelimeler çıkıyor. Ezberlemiş artık telefonu hafızaya almış. O kadar çok cevapladım ki çünkü aynı soruyu. Hemen hemen herkesten geliyor bunlar. Normal, yine göndereceksiniz, gönderin. Sıkıntı değil ama iyi dinleyin. Anayasanın 127. maddesine göre merkezi idare sadece şu mahalli idareler üzerinde vesayet yetkisine sahip. Anayasanın 127. maddesine göre merkezi idare şu hizmet yönünden yerinden yönetim kuruluşları dediğimiz o işte idari kamu kurumları, iktisadi kamu kurumları göreceğiz onları birazdan zaten dersin konusu. Onlar üzerinde vesayet yetkisine sahip değil. Mahalli idare dediğimiz ne? 3 tane il özel idaresi, belediye, köy. Anayasaya göre merkezi idare, anayasanın 127. maddesine göre merkezi idare sadece il özel idaresi, belediye ve köy üzerinde vesayet yetkisine sahiptir sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Anayasanın 127. maddesine göre, bakın tekrar döneyim şuna. Merkezi idare sadece mahalli idareler dediğimiz il özel idaresi, belediye ve köy üzerinde vesayet yetkisine sahip. Anayasanın 127. maddesine göre diye sormuş soruda. Anayasanın 127. maddesinin lafzı dikkate alındığında diye sormuş soruda sevgili dostlar. Merkezi idarenin sadece mahalli idareler üzerinde vesayet yetkisi var. Şimdi örnek soru sorayım size. Efendim anayasanın 127. maddesine göre diyorum başlıkta. 127. maddesine göre Ulaştırma Bakanlığı'nın Karayolları Genel Müdürlüğü üzerinde vesayet yetkisi var mıdır?
Var.
Yok hocam.
Anayasanın 127.
Yoktur.
maddesine göre
Yok hocam.
Yok, yoktur.
ve Ulaştırma Bakanlığı'nın Karayolları Genel Müdürlüğü üzerinde. Şimdi normalde bakın geçen hafta uzun uzun örnek vererek anlatmıştım bunu. İdari vesayet mi, hiyerarşi mi olup olmadığına karar vermek için neye bakıyorduk? İki farklı tüzel kişilik mi var, tek bir tüzel kişilik mi var ona bakıyor idik sevgili arkadaşlar. Efendim işte bakanlıkla bir kurum soruyorlar genelde demiştim veya Cumhurbaşkanlığıyla bir kurum soruyorlar. Şimdi bakanlıkla Cumhurbaşkanlığı bu tarafta merkezi yönetim içerisinde. O devlet tüzel kişiliği altında, tamam, o cepte demiştim. Onu düşünmeye gerek yok. Sordukları ikinci kurumun kamu tüzel kişiliği var mı yok mu ona bakacağız demiştik. Ulaştırma Bakanlığı bu tarafta, tamam, onun tüzel kişiliği devlet tüzel kişiliği altında, tamam. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bakacağız demiştim. Tüzel kişiliği var mı yok mu? Karayolları Genel Müdürlüğü'nün tüzel kişiliği var. O zaman bakanlık burada, Karayolları Genel Müdürlüğü burada. İki farklı tüzel kişilik olduğu için Ulaştırma Bakanlığı'nın Karayolları Genel Müdürlüğü üzerinde vesayet yetkisi vardır diyor. Genel.
Ama işin içerisine anayasanın 127. maddesi diye sorarsak, onu katarsak sevgili dostlar, o zaman Karayolları Genel Müdürlüğü bir mahalli idare birimi midir? Köy mü? İl Özel İdaresi mi? Belediye mi? Yok, ne alakası var? O zaman şuradaki hizmet yönünden yerinden yönetim kuruluşları, şurada göreceğiz biz onu, idari kamu kurumları arasında göreceğiz. O zaman anayasanın 127. maddesine göre Ulaştırma Bakanlığı ile Karayolları Genel Müdürlüğü arasında vesayet ilişkisi yoktur diyeceğiz. Anayasanın 127. maddesine göre dikkat edin. Eğer anayasanın 127. maddesi diyor özellikle belirtmiyorsa Ulaştırma Bakanlığı ile Karayolları Genel Müdürlüğü arasında vesayet ilişkisi vardır diyeceğiz. Dikkat edin sevgili arkadaşlar. Bu arada dersimiz sistem birazdan atacak. Tekrar göndereceğim size, başlayacağız. Efendim, anayasanın 127. maddesine göre diye soruyorum. Efendim, Kırıkkale Valiliği ile efendim Çelebi Köyü arasında vesayet ilişkisi var mıdır diye sorsam cevabınız ne olur?
Var.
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 Neden var? Valilik burada bakın. Valilik burada.
Evet.
Köy nerede? Anda köyde bir mahalli idare birimi.
Mahalli idare.
O zaman anayasanın 127. maddesine göre valilikle köy arasında vesayet ilişkisi var. Normalde zaten var. Normalde de var. 127. maddeye göre de yine var sevgili arkadaşlar. Efendim buradan devam edeceğim. Şimdi muhtemelen sistem